Cumhur ulemaya göre kan abdesti bozmaz. Niçin bozmaz? Çünkü bunun abdesti bozduğuna dair herhangi bir delil gelmemiştir diyorlar. Ne Kur'an'da ne sünnette. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kandan dolayı abdest alınmasını emrettiği herhangi bir hadis yoktur. Kur'an-ı Kerim'de de herhangi bir ayet yoktur diyorlar. Dolayısıyla böyle bir abdesti bozmasıyla alakalı bir delil gelmediği sürece abdesti bozmaması esas olandır diyorlar.
Yani bir sınırda söylemiyorlar Allah'ın.
Yani e, şimdi e, şimdi oraya geleceğim inşallah.
Hani çok akarsa az akarsa diye. Hı.
Şimdi mesela e, buna delil olarak, hani abdesti bozmadığına delil olarak da savaşlarda özellikle sahabilerin yaralandıkları zaman vücutlarından kan akarken namaz kıldıkları ve bundan dolayı yani tekrar kanama hissettikleri zaman abdest aldıklarına dair herhangi bir şeyin gelmemesinden dolayı yani bu e, uygulamalardan delil getiriyorlar.
Evet.
Ve gerçekten bakıldığı zaman da kişinin e, bir vücudundan kan çıkması abdesti bozması açısından delilli bir görüş olarak karşımıza çıkmıyor. Fakat bazı alimler kanın çok çıkması durumunda, yani diyelim ki bir yerinden kişi yara aldı ve oradan bayağı bir kan çıktı diyelim.
Hı hı. Evet.
İşte kolundan yaralandıysa kolunu bayağı kaplayacak şekilde, kolundan akacak şekilde bir kan çıktıysa, işte bu şekilde çok kan çıktığı zaman bozduğunu söylüyorlar.
Hı hı.
Kanın abdest, abdesti bozmadığını söyleyenler bile çok e, çıkması halinde bozar diye kayıt getirenler var.
Hı hı.
Özellikle Hanefi uleması kanın çıkmasına bir kayıt getirmişler. O da nasıldır? Eğer insanın vücudundan bir yerden kan çıkarsa ve kan çıktığı yerde kalır, etrafına da yayılmazsa bu durumda abdesti bozmaz demişler.
Hı hı.
Fakat çıktığı yerde kalmaz, etrafına da bulaşır, akarsa bu durumda abdesti bozar demişlerdir. Tabii burada e, Hanefilerin e, delil getirdikleri bir hadis de var. O da Fatıma binti Ebi Hubeyş'in Resulullah Aleyhisselam'dan istihaza kanıyla ilgili sorduğu soruda İnnemâ huve demu irqin, o bir damardan gelen bir kandır ifadesi var.
Evet.
Burada Hanefi mezhebi uleması diyorlar ki damardan çıkan kana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam abdest almayı söylemiş. Bundan dolayı dam, hangi damar olursa olsun damardan kanın çıkması abdesti bozar diyorlar. Fakat buraya da cumhur ulema yine istidlal, yani delil getirme e, yöntemi ve e, veçi olarak Burada yine cumhur ulema Hanefi mezhebinin delil getirdiği bu yönü zayıf görüyorlar. Çünkü burada bu hadiste Fatıma binti Ebi Hubeyş Resulullah Aleyhisselam'dan istihaza ile ilgili bir soru soruyor. Hayız kanının diğer kanla ayırt edilmesi gerektiğini Resulullah Aleyhisselam ifade ediyor bu hadiste diyorlar. Ve bunun kanın abdesti bozacağına dair yeterli bir delil olmadığını ifade ediyorlar.
Hı hı.
İnşallah alimlerimiz arasında da yani e, genel anlamda dört mezhebi birlikte değerlendiren ve deliller üzerinden e, istidlallere ve veçhul istidlallere e, muttali olan alimlerimiz de genel anlamda kanın abdesti bozmadığını söylüyorlar. Fakat yine burada biz kardeşlerimize şunu söylüyoruz. Eğer Hanefi mezhebini taklit ediyorlar ve diğer mezheplerin görüşleriyle amel etmiyorlarsa yine taklit ettikleri mezhebin görüşüyle de amel edebilirler. Fakat kanama e, sebebiyle abdestin bozulacağına dair Hanefi mezhebinin de delillerinin zayıf olduğunu alimlerimiz ifade etmektedirler. Burada amel edilecek uygulama bir kan çıktığı zaman kişinin yani aslen abdest almamasıdır. Abdest almasına gerek olmamasıdır. Fakat önceden beri takip ettiği uygulamada kalbi rahat etmez ve bu hususta kendisini yani e, ikna edemezse bu durumda abdest almasını da tavsiye ediyoruz. Bazen yaradan çıkan irin olabiliyor veyahut da işte orada biriken iltihap akabiliyor vesaire bir şeyler olabiliyor. Bu da aynı hükümdedir. Sadece kan değil, diğer sıvılarda vücudun başka yerlerinden, damarlardan, yaralardan bir yerden çıktığı zaman yine aynı hükme tabidir.
Hı hı.
Tabii ki sadece kan üzerinde değil. Ama mesela genel anlamda kan olduğu için vücuttan çıkanın kan başlığı altında incelenmiştir. Diğerleri de buna ilhak edilmiştir.